Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bu hafta Ankara'nın başkent oluşunu kutladık. Gazi Meclisimiz 13 Ekim 1923'te Ankara'yı başkent ilan etti. Ankara kadim bir şehirdir. Bir ulusun direnişidir, bir milletin külleri arasından yeniden doğuşudur. Ankara sadece ülkemizin başkenti değil, aydınlanma devrimlerinin, gelişmenin ve çağdaşlaşmanın kentidir. Bu anlamlı haftada milli mücadele kahramanlarımızı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnet ve saygıyla anıyorum. Ankara Atatürk'tür, Ankara Cumhuriyet'tir ve sonsuza dek öyle kalacaktır. Değerli milletvekilleri, konuşmama toplumu teslim alan, her geçen gün büyüyen şiddet sarmalı ve kadın cinayetleri üzerine devam etmek istiyorum. Bir yanda yok ettiğiniz adalet, bozduğunuz gelir dağılımı, derinleşen yoksulluk, çalınan hayatlar ve umutlar. Diğer yanda kadın cinayetleri, akran şiddeti, çeteler ve sokak ortasında infazlar. İşte AKP hükümetinin yarattığı Türkiye. Anlattığınız o Türkiye yüzyılı masalına gelin birlikte bakalım. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Aynı çatı altında görev yaptığımız çalışma arkadaşımız Saliha Akkaş henüz 40 yaşındaydı, 37 bıçak darbesiyle katledildi. Başak Gürkan Aslan, 46 yaşında bir mühendis, bir anne, Ankara Yeni Mahalle'de 5 yaşındaki kızının gözleri önünde öldürüldü. Ankara'da 22 yaşındaki Hakan Çakır ve 15 yaşındaki Fatih Acacı'yı sokak ve akran şiddeti hayatından kopardı. Bir başka acı da Ahmet Minguzzi. Bu olaylara her gün yenisi ekleniyor. Değerli milletvekilleri, 2024 yılında 394 kadın erkekler tarafından öldürüldü, 259 kadının ise ölümü şüpheli olarak kayıtlara geçti. 2024 yılında öldürülen en az 32 kadın hakkında koruma kararı vardı. 2025 yılında ilk 9 ayında 225 şüpheli kadın olmak üzere 441 kadın hayattan koparıldı. Bunlar rakam değil arkadaşlar. Bunlar kadın, anne, kız, eş. Toplumu derinden sarsan bu ağır tabloyu önlemek, bu karanlığa son vermek için Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuştu hatırlarsanız. Bu konuda AKP iktidarları döneminde kurulan 4. komisyon.
Bu komisyonların hazırladığı raporlar burada. Tam tamına 3410 sayfa. Soruyorum. Bu raporlar hangi kadının hayatını kurtardı? Hangi çocuğu korudu? Tozlu raflar raporlarla dolu, mezarlıklar da katledilen kadınlarla. Yıllardır aynı nakaratı dinliyoruz. Kadın cinayetlerini bitireceğiz, kadına ve çocuğa yönelik şiddetle mücadele edeceğiz. Ama gerçek öyle mi? Hayır. Genel kurulda olduğu gibi komisyonlarda da iktidar ne muhalefeti dinliyor ne eleştirileri dikkate alıyor. Bu yıl kurulan araştırma komisyonunda kadın mücadelesinin en ön saflarında yer alan sivil toplum örgütleri çağrılmadı. Neden? Çünkü kendi istediklerini söylemeyeceklerdi. Bu komisyonun bir üyesi olarak şunu rahatlıkla ifade edebilirim. İktidar kendi çaldı, kendi dinledi. Her zaman olduğu gibi gerçeklere kulaklarını tıkadı, gözlerini kapadı. Komisyon kadın cinayetleriyle mücadele edenleri değil, kadını aile içinde sessiz kalmaya çağıranları dinledi. Anlayışınız belli. Bir komisyon kur, yandaşları sırala, rapor yaz, vicdanları sustur. Bu kabul edilemez tablonun sorumlusu belli. Gerici eğitim anlayışınız, yoksulluğu derinleştiren,
Tamamlayın lütfen.
yoksulluğu derinleştiren ve yandaşların servetini katlayan ekonomi politikalarınız. Ve en önemlisi kadını hala insan yerine koymayan zihniyetiniz. Kadın istihdamında OECD ülkeleri arasında en az sıralardayız. Bürokraside kadınlar neredeyse yok denecek kadar az. Tablo o kadar vahim ki bu kürsüden iktidar milletvekillerine soruyorum. Tarikatlarının baskısı altına boynunuzu eğip İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiniz. Dediniz ki bizim 6284 sayılı yasamız var. Peki ne oldu? Hem İstanbul Sözleşmesi'nden çıktınız hem de 6284'ü tam olarak uygulamadınız. Cezasızlık hala canilere cesaret veriyor. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olsaydı